Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Scary Neighbor oynayacağız. Ben iki el oynadım. Üçüncüdeyim. Arkadaşlar bu Scary Neighbor, Scary Teacher'ın sevgilisi. Bazı bölümlerine geliyordu zaten. Şimdi burada ne yapacağımı gösteriyor. Elektroşop'u alacağım. Elektroşop yani galiba, bilmiyorum tam olarak. Banyo suyun içine atacağız. Yok, suyun içine atmayacağız. Yanına koyacağız galiba. Bilmiyorum tam olarak. Şimdi başlıyoruz. Böyle ayak izleriyle gösteriyor arkadaşlar. Böyle ilk bölümler olduğu için. Aldım. Şöyle ayak izleriyle banyoya hemen şu sarı yere koyacağım. Arkadaşlar öttü. Şöyle hıp hızlı benim gitmem lazım. Yakalandım galiba. Heh. Şöyle hızlı hızlı çıkacağım. Çıktım. İki el oynayacağım arkadaşlar. Çarpıldı. Şimdi ikinci ele başlıyoruz. Burada da yine en başta her levelde arkadaşlar en başta ne yapacağımızı gösteriyor. İskeleti alacağız. Burada yatıyor bu. Oraya koyacağım. Bir de şu ismini bilmiyorum. Onu çalacağım. Evet, anladım. Çözdüm. Şimdi başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ayak iziyle göstermiyor. Pardon, ben yanlış geçtim. İskeleti almadım daha. İskelet neredeydi?
Heh, burada iskelet. İskelet almadan gittim adamlarını. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde şöyle Bedroom 2'ye girdim. Aldım iskeleti. Çaldım. Şimdi kaçmam lazım. Şöyle buradan hızlı şekilde zaten kaçmama kalmadan uyandı. Evet arkadaşlar, iki el oynadım. Eğer videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da like tuşuna basın. Arkadaşlar 20 like gelirse bu oyunun devamını çekeceğim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videomda görüşmek üzere.